Ekipler geldi kepçelerle. iki bin on yedi sonrası yapılan yapıların yapı kayıt belgeleri iptal edildi ve yıkımlar gerçekleştirildi. Ev sahibi yaşlı amcam eline balyozu aldı, camları, çerçeveleri, duvarı kendisi kırmaya başladı. Bir insan dünyada en son yapacağı şey kendi evini yıkmaktır. Amin amin. Bülent nerede? Yürütmeyi durdurma kararı alınmıştı yıkım, yıkım durdurmak için. Ama e, o karar da bugün iptal edilmiş. Şimdi ekipler geldi kepçelerle. Yıkım durdurma kararı reddedilmiş. Tekrardan yıkım kararı çıkmış. Evin içinde eşyaları var. Eşyaları e, tespit edip boşaltıp tekrar maalesef bu evde yıkılacak. Üç gündür biliyorsunuz arkadaşlar, e, Hallaçlı mahallemizde çok büyük yıkımlar yapıldı. Evet, vatandaş gerçekten zor durumda, yapacak bir şey de yok. Devlete karşı boynumuz kıldan ince. Ee, biz şeriatın kestiği parmağın acımayacağına inanıyoruz. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Yapacak bir şey yok. Sadece üzgünüz. Ekipler görevini yapıyor. Mecbur kaldılar artık. Yıkım başlayacak. İçeride kalan malzemeler çıkartılacak şimdi. Maalesef gerçekten çok üzgünüz. Yapacak bir şey yok.
Nazlı nerede canım?
Kepçe gelsin, şu yandan pencereden açsın, tahtalar çıkartalım. Kepçe. Efendim. Şimdi bir gel, gelirse yandan alırız.
Yıkılan yüzlerce ev gibi burası da yıkılacak. Şeriatın kestiği parmak acımaz dedik ama üzgünüz haliyle. Bir emek var, alın teri var. Gerçekten zor. Gerçekten zor bir gün. Zaten üç gündür Hallaçlı diken üstünde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sadece üzgün olduğumuzu bildirmek isterim. Çatalca Hallaçlı Mahallesi'nde bunu defalarca söyledik. Milli emlak yani hazine arazilerine yapılan yapılarda iki bin on yedi sonrası yapılan yapıların yapı kayıt belgeleri iptal edildi Ve yıkımlar gerçekleştirildi. Hallaçlı Mahallesi'nde ortalama üç gündür bin iki yüz tane ev yıkıldı. Bu da bir komşumuzun evi. Çevremizde neredeyse ev kalmadı. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Gerçekten zor. Bakın apar topar eşyalar dışarı çıkarılıyor. Mecbur. Yoksa evin içinde kalacak. Arkadaşlar, komşular yardımcı oluyor. Dediğimiz gibi devlete karşı boynumuz kıldan ince. Askerde, poliste, zabıtada görevini yapıyor. Herkes emir kulu. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Ev sahibi yaşlı amcam eline balyozu aldı. Camları, çerçeveleri, duvarı kendisi kırmaya başladı. Gerçekten bu zor bir durum. Yani bir insan dünyada en son yapacağı şey kendi evini yıkmaktır. Kepçe yıkacağına evimi ben yıkarım diyor.
Sen burayı aç, tahtalar çıkartacağız.
Çok zor, çok, çok zor bir durum. Çok kalabalık asker, çevik kuvvet, zabıta memurları var. Onlar da görevini yapıyor. Onlar da bizim evlatlarımız, kardeşlerimiz ama manzara hoş değil. Ee, üzücü bir manzara. Bir insan en son kendi evini yıkar, kendi evini yakar.
Abi gel bu tarafa gel ama.
Abi bak. Şuraya çek abi.
Evet arkadaşlar, maalesef bir ev daha yerle bir edildi. Çok üzüldük. Ama elimizden de bir şey gelmiyor. Her zaman söylediğim gibi her şey dışarıda. Burası da bir seraydı. Sebze meyve yetiştiriliyordu. Kepçeler işini bitirdi. Artık çekiliyorlar. Sadece çok üzgünüz, onu belirtmek istiyorum. Hallaçlı Mahallesi sakinleri, sakinleri olarak çok üzgünüz.